Vay amcama bak 007 reis. Hayırlı olsun.
Sağ olasın oğlum.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Artık burada da mı var güvenlik?
Yani işte arada bir böyle değişim olacakmış. Arada da okulun içinde gezecekmişiz falan.
Son zamanlarda çok kavga dövüş oldu ya. Mecbur kaldılar.
Yapmayın be oğlum ya. Yapmayın ya. Dövüşmeyin Allah aşkına ya. İnsanız biz. Konuşarak anlaşın.
İşte bazen öyle olmuyor amca.
Günaydın.
Oy güzel kızım benim. Günaydın.
Amca benim bir kütüphaneye uğramam lazım da ben öğle arasında seni görmeye geleceğim. Çok yakışıklı olmuşsun, müthiş yakışıklı olmuşsun. Bir gidip bakayım ama ben.
Amca konuşarak anlaşın diyorsun da işte konuşmak için iki kişi lazım. Böyle yüzümüze bakmadan gidince olmuyor.
Bana da selam vermedi. Neyse hadi kaçtım ben.
Yavrum, hay Allah ya ben küs olduğunuzu bilmiyordum. Ama yapmayın böyle ya, yapmayın böyle. Bak dün akşam bahçede ne kadar büyük tehlike atlattık. Ya daha büyük bir şey olaydı? Küs olduğunuza üzülmez miydiniz o zaman?
Ne oluyor ya? Kuzi?
Şimdi şöyle küçük çaplı bir yangın çıktı ama hallettim ben, merak etme.
Ne yangın oğlum? Kimsede bir şey yok değil mi? Çok korktular mı?
Ya biraz korktular da. Yani yapmayın, yapmayın çocuğum. Lütfen bak benim hatırım için. Bağlayın bu işi, tamam mı?
Kadir'im biz bağlarız, sen merak etme. Ömer kantine gidelim, ben sana anlatacağım.
Hadi iyi dersler.
Kolay gelsin amca.
Hadi yavrum, hadi.
Ne bu yangın oluyor? Ha?
Şimdi şöyle...
Niye söylemiyorsunuz bana böyle şeyleri?